Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Stoltenberg'den Türkiye'ye İsveç çağrısı, rica ediyorum. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç'in NATO üyeliğini engellememesi gerektiğini söyledi. Stoltenberg, Türkiye ve Macaristan'dan İsveç ve Finlandiya'nın üyelik onay sürecini hızlandırmasını rica etti. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Alman medya organı Die Welt'e röportaj verdi. İsveç hükümetinin Kur'an-ı Kerim yakılmasını açık ifadelerle kınadığını söyleyen Stoltenberg, İsveç'in NATO üyeliğinin engellenmemesi gerektiğini dile getirdi. Stoltenberg, Türkiye ve Macaristan'dan İsveç ve Finlandiya'nın üyelik onay sürecini hızlandırmasını rica etti. İfade özgürlüğünün İsveç ve NATO ülkelerinde bir değer olduğunu kaydeden Stoltenberg, bu nedenle uygun olmayan söz konusu eylemler otomatik olarak yasa dışı kabul edilmiyor dedi. Üç ülkeyle de temas halinde olduğunu aktaran NATO Genel Sekreteri, ben Finlandiya ve İsveç ile yakın temas içerisindeyim. Müttefiklerimiz Türkiye ile de, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği de son düzlükte çökmemesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Stoltenberg, İsveç'te son haftalarda Türkiye aleyhine gerçekleştirilen söz konusu eylemlere tamamen karşı olduğunu dile getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rasmus Paludan adlı ırkçı siyasetçinin Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasına tepki olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin veyahut Müslümanların dini inancına saygı göstermiyorsanız, bizden de NATO konusunda herhangi bir destek göremeyeceksiniz demişti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.